Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gene uzunca bir süre aradan sonra denize açılacağım. Biraz istavrit yakalamak için çıkıyorum. Fakat bu arada istavrit yakalamaya çıkarken tabii gözüm denizde olacak gene. Palamut zamanı yaklaşıyor malum. Ağustos başı gibi palamutlar kendini göstermeye başlar, çingene palamutları. Belki daha erken gelmiş olabilirler. Şu anda pek bir haber yok Karadeniz'den palamutla ilgili ama gözüm gene denizde palamut oynaklarında olacak. İnşallah güzel bir palamut oynağına denk geliriz. Yakalamasak da daha, çünkü ayın on beşinden sonra, on beş Ağustos'tan sonra serbest olacak palamut, çaparayla palamut avı. En azından güzel görüntüler almak istiyorum. Evet, bana kolay gelsin arkadaşlar. Videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi Sakarya'nın çıkışında bakın arkadaşlar, bunlar palamut olabilir. Bakın. İstavritleri yiyen dağınık palamutlar arkadaşlar, sürü halinde değil. Şöyle göstereyim. Bakın. Burada duracağım arkadaşlar. Evet. Bakın aşağısı balık. Balık sürüleri kaçışıyorlar. Bir şeylerden kaçışıyorlar arkadaşlar. Evet. Ben de merak ettim bu balıklar ne balığı diye. Hep birlikte bakalım. Bu arada Sakarya'nın çıkışında her zamanki gibi Sakarya'nın akıntısıyla denizin akıntısı birleştiği zaman büyük dalgalar oluşuyor. Biraz gene çıkarken e, dikkatli çıktık arkadaşlar ama deniz fena değil. Poyraz esmeye başladı fakat denizin durumu fena değil şu anda. Evet, balık avımıza bakalım. Aşağıda ne balıkları var? Evet, yazmaya devam ediyor.
Çaparaya vuran daha yok. Ama orta suda. Balık sürüleri orta suda, evet. Biraz dalga var. Şöyle oturayım. Evet. İstavritler arkadaşlar irili ufaklı. Çok kötü yutmuş. Çıkarmaya çalışacağım. Evet. İlk istavritimizi bırakıyorum. Şans getirsin bize. Gitti. En küçüğünü bıraktım arkadaşlar. Evet, bu arada livarımıza balıklarımızı koyalım. Evet, bu istavrit sürülerinin peşindeki büyük balıkları demin gördük. Livarımızı da çalıştıralım bu arada. Evet. Yani istavrit sürülerinin arasındaki inşallah arkadaşlar daha büyük balıkları, avcı balıkları da çaparaya bazen denk geliyor. Sürpriz oluyor. Gerçekten sevindirici bir sürpriz oluyor. Bakalım. İnşallah o sürprizlerden bir günü bugün yaşarız. Dün akşam arkadaşlar çıkmış, pek bir şey yapamamışlar. Balık bulucuları yoktu arkadaşlar. Yani bu tarz avlarda balık bulucu küçük bir tekneniz bile olsa büyük olmasına gerek yok. Basit bir balık bulucu, balığı gösteren mutlaka olması lazım. Avantajını görüyorsunuz.
Güzel sürülerin içindeyiz şu anda. Sürüler geçiyor. Hop, biri düştü. Giden bizden değil. Ama bu şeyler çok küçük arkadaşlar. Çok küçük bir sürü. Bunları atıyorum hepsini. Küçük bir sürüye denk gelmişiz. Bakın. İstavritler çok küçük. Atıyorum. Tekrar oltamı salayım. Güzel kalın istavritlerin olduğu güzel bir sürü arıyorum şu anda. Denk gelirse oraya çapa atacağım arkadaşlar. Aşağıda dipte istavrit yatıyor arkadaşlar. Bakın dipte yatan istavritler çizgi şeklinde. Güzel basıyor şu anda. Büyük bir tane gelmiş olabilir. Evet, bir tane büyük gelmiş arkadaşlar. Yani her biri şöyle olsa istavritlerin gerçekten elle bile tutulmuyor yani. Evet. Sürü peşine gideceğim. Güzel balıklar geçiyor gerçekten. Belki derinlerde biraz daha büyükleri vardır. Şu anda on buçuk on bir metrelerdeyiz. Bir on sekiz on dokuz metrelere bakalım arkadaşlar. O tarafa doğru gidelim.
They said, don't fall. Don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run. Don't turn left, don't turn right, or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone with the days, but I can pretend. Start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Break down. Until you break down.
Evet arkadaşlar, otuz metredeyiz ve aşağıda yoğun bir hareket var. Yavaş yavaş otuz metreye çapa atmıyorum. Akıntı beni zaten kıyıya doğru atacak şu anda, Poyraz akıntısı, ama bakın aşağıdaki hareketi görüyor musunuz? otuz beş metrelerde. Yoğun bir sürü var arkadaşlar. Kuyunun girişi. Yerimizde şu siyah nokta. Daha önce balığı işaretlemiş olduğum yer. Evet arkadaşlar, yiyecek balığımı yakaladım. Biraz daha duracaktım ama gördüğünüz gibi tekne bayağı sallanıyor. Rüzgar yıldızdan esiyor. Direkt kuzeyden arkadaşlar, karaya doğru. Ve gitgide şiddetini artırıyor. Dalgalar da artıyor. O yüzden e, dönmeye karar verdim. Kahvaltımı nehrin içinde yapacağım arkadaşlar. Güzel bir ağaç gölgesi bulacağım. Orada yapacağım. Evet, şimdi teknemizi çalıştıralım. Bu dalgalardan bir an evvel kurtulalım. Evet.
Looking past my reflection, thinking about what you mentioned. You were supposed to be the one to take every last pain away. Nothing on our loving, maybe time told us that we were different. Did it break you down? I'm staring at the ceiling, Fighting off the feeling. One more minute, 'cause I just wanna come down. Wanna go back to how I used to be.
Ve tekne yavaşladı. Tatlı suya girdiğimiz için tekne bir miktar yavaşladı. Yani tatlı su ağırlıklı bu bölge ve renginden belli zaten. Geçenlerde çok fazla yağmur yağmıştı, hala bulanık akıyor nehir.
One more minute, 'cause I just wanna come down. I wanna go back to how I used to be. One more minute, 'cause I just wanna come down. Wanna go back to how I used to be. Staring at the ceiling, fighting off the feeling. One more minute, 'cause I just wanna come down. I wanna go back to how I used to be. I get lost sometimes and I can't seem to find the light between the walls I built for myself right in my mind. And then you Over and you showed me love that I never had seen before. Now, when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Only you can put the fire out. You can turn it all around. You can lift me off the ground, so we can fly again, so we can fly again. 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 Oh, we can fly again.
Evet arkadaşlar, iskelemize yanaştık. Denizin rüzgarlı havasından kaçtık ve gördüğünüz gibi gayet güzel ağaçlık, güzel bir bölgeye geldik. Evet, bundan sonrasını burada devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, iskeleye yanaştım. Burası da arkadaşın iskelesi. Ee, burada çok güzel iki tane bungalov yaptı kendisi. Çok güzel bir yer. Ee, ben de teknemi buraya bağladım. Şimdi kahvaltımı yapacağım arkadaşlar. Bu arada yakaladığım balıkları sizlere göstereyim. Evet, livarı devir daimini kapattığım için istavritler bu şekilde, tapalarını da açalım. Boşalsın. Evet. Yavaş yavaş suyu da boşalsın arkadaşlar. Yaklaşık iki kilo civarında bir istavrit yakaladım. Çayımı da denizde demlemiştim arkadaşlar. Nasip burasıymış. Neye niyet neye kısmet derler. Denizde yapacaktım kahvaltımı ama evet. Kahvaltımı burada yapmaya karar verdim. Evet, bana afiyet olsun arkadaşlar. Videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yemekten sonra görüşürüz.
Solungaçları görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl açmışlar? Taze balık. Yani elle açılma değil, hepsi kendi açmış. Evet arkadaşlar, bugünkü kısmetimizi de aldık denizden. Deniz bizi boş çevirmedi gene, her zamanki gibi. Kahvaltımızı da yaptık. Şimdi dönüşe geçiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.